Cengiz Hoca'yla deneme saatindesiniz. Denemelerimizin beşincisiyle yine sizlerleyim. Denemelerimize gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine bu denemenin de P D F'ini alta bırakıyorum. Oradan çıkarıp çözmeyi ve netlerinizi yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin ki şu an gidişatımız nedir, nasıldır bunları beraber bir konuşalım, görüşelim arkadaşlar. Yine aramıza yeni katılan dostlarımız varsa onların da ilk dört denemeyi çözerek bize yetişmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu beş denemeden sonra biraz daha zor beş serisi yapacağız inşallah. O denemelerle de yine kendinizi test etme imkanı bulacaksınız. Ancak yine söylüyorum, sorularımızda gözettiğimiz asıl ilke şudur. Ö S Y M tarzı arkadaşlar. Yani çok abartılı ya da çok basit de değil. Ö S Y M'nin karşımıza çıkardığı şekliyle sorular oluşturmaya çalışıyoruz. Siz de bu şekilde kendinizi rahatlıkla sınava hazırlayabilirsiniz diyorum. Ve denememe başlayacağım. Başlamadan önce alttaki beğen ve abone ol tuşlarına basmayı da ihmal etmeyelim değerli dostlarım diyorum. Ve hemen ilk sorumla denememe başlıyorum. Birinci sorum söz sanatlarından geldi. Hangisinde ayraç içindeki söz sanatına yer verilmemiştir diyor. Hemen inceleyelim. Şimdi irsali mesel demiş. Ben neyi biliyorum irsali mesel için? İrsali mesel bir atasözü, şiirde atasözü kullanma sanatı. Tok olanlar bilmez çektiğini aç kalanın, sırtı pek kimseye ahvali şita yaz görünür. Burada ne var? Tok olan açın halini bilmez. Atasözü kullanılmıştır diyebiliriz. Tamam, bunu eledim. Teşbih benzetme sanatıydı. Üstüme camları hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Zaten gibiyi gördüm. Teşbihi hemen işaretledim, geçtim. Tecahül arif bildiğini bilmezlikten gelme sanatıydı. Genellikle soru olurdu bu tip sanatın olduğu yerde. Benim için önemli bir ipucuydu bu. Topraktan evler yapan bu eller miydi? Anlaşıldı hocam, bu eller miydi? Zaten biliyor hangi el olduğunu, hangi elin bu evi yaptığını biliyor. Bilmezlikten geldi. Tecahül arif sanatını kullandı. Bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var diyor. Hüsnü talil. Hüsnü talil neydi? Güzel nedene bağlama. Burada öyle bir söz sanatı söz konusu değil. Mübalağada abartma, abartma sanatıydı. Bir ah çeksem dağı taşı eritir. Yapma dostum, o kadar da değil. Tabii ki eritmez diyorum ve cevabım D seçeneği oldu. İkinci soruyla yoluma devam ediyorum. Bu dizelerde aşağıdaki şiir türlerinden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır? Hemen bakalım. Kulak ver sözüme, dinle vatandaş, uyma lak lak edip gülüşenlere, Meşgul eder seni işinden eyler, karışırsın tembel perişanlara. Bu dörtlükte bana bir nevi ne veriyor arkadaşım? Öğüt veriyor şair. Öğüt. O zaman öğüt verilen şiir türü hangisiydi? Tabii ki didaktik şiirdi. Lirik şiir aşk sevgiydi. Pastoral, dağ, çoban hayatları, kır hayatı, satirik eleştiri şiirleri, epikte kahramanlık şiirleri olarak karşıma çıkıyordu. Gördüğünüz gibi hızlı başladık denememize. İki soruyu çabucak hallettik. Güzel sorulardı. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Bu parçada boş bırakılan yerleri doldurun demiş. Döneminden bize yadigar olan, yadigar olarak kalan ve mutluluk veren bilgi. Mutluluk veren bilgi neydi arkadaşlar? Tabii ki Kutadgu Bilig. Zaten burada yazmış. Balasagunlu tarafından yazılmıştır diyor. Kim yazmıştı Kutadgu Bilig'i arkadaşlar? Yusuf Has Hacip yazmıştı. Ne zaman yazmıştı? Karahanlı döneminde Karahanlı Türkçesiyle Hakaniye lehçesiyle beraber yazmıştı. O zaman ne yaptım? C seçeneğim doğru cevabım oldu. Kaşgarlı Mahmut'un eseri neydi? Divan-ı Lügat-ı Türk. Hoca Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet'i yazmıştı. Edip Ahmet Yükneki Atabetül Hakaik'i yazmıştı. Alişir Nevai'nin de yine Mecalisün Nefais adında önemli bir eseri vardır. Notlarımızı almayı unutmayalım. Arkadaşlar bakın, en önemli şey yazmak, not almak. Burada yeni gördüğünüz şeyler olursa onları hemen bir deftere not etmeyi unutmayın. Böyle bir not defteriniz olsun. Arada yatarken ya da kalktığınızda sahurdan önce vesaire bunlara bir göz atın. Göz atın ki beyniniz bunları uyurken bir tekrar etsin. Hangisi musammat bir gazelden alınmıştır? Musammat gazel neydi arkadaşım? Dize ortasında kafiyelenmiş gazel. Yani dizelerin ortası kafiyelenmiş bunda. Şimdi bakacağım. Hemen şöyle gözünüzle buna bakabilirsiniz. Şu ortalarda aynı bitmesi lazım. A seçeneğinde böyle bir durum yok. Burada işte yetmiştim. Burada bağladım. Dilbere kurtardım. Böyle bir benzemiyor birbirine. C'ye geldim bakın. Aldanırdım, hoşlanırdım, sanırdım. Dım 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 dım. Gördünüz mü? Aynı yerden bölmüş. O zaman ben buna ne dedim? Musammat gazel adını verdim. Musammat gazel neymiş? Eğer bir beyit dize ortalarından kafiyelenmişse C seçeneğinde olduğu gibi buna musammat gazel adını veriyorum. Bakın önemlidir musammat gazel. Daha önce sorulmuştur. ÖSYM'de yine sorulması ihtimal bir kavramdır. O yüzden burayı hemen defterimize not ediyoruz. Beşinci sorum, aşağıdaki kavramlardan hangisi yanlış açıklanmıştır şeklinde geldi. Gazavatname neydi arkadaşlar? Böyle savaşların ele alındığı kitaplardı. Tamam, doğrudur. Nasihatname bir velinin hayatının çevresinde oluşmuş menkıbeleri ve kerametleri anlatan eserlerdir demiş.
Tabii ki hayır. Bu menkıbeleri, kerametleri anlatan eserlere ben ne diyordum? Menakıbname adını veriyordum. Yine önemlidir bakın, bu kavramlar önemlidir. Yine gelmiş bu kavramlar. Seyahatname evet gezilip görülen yerlerdi. Pentname öğüt vermek amacıyla yazılan eserlerdi. Mahlasname'de şiir yazmaya yeni başlayan birisine bir şair tarafından mahlas verildiğinde kaleme alınan manzumelerdi. O zaman cevabım B seçeneği olmuş oldu. Altıncı sorum Tanzimat Edebiyatı'ndan gelmiş. Tanzimat dönemi sanatçısını bize sormuş. Hangisidir diyor parçada sözü edilen kişi. Hemen bakalım nerelerde anahtar kelimeler var. Nerelerden soruyu yakalayabiliriz? Bunun üzerinde düşünmem lazım. Yoksa paragrafın hepsinde benim, benim işime yaramıyor dostum. Hepsinde işim yok. Önemli yerleri bulup çıkarman lazım. Şimdi bakalım. Edebiyat ve şiir hakkında eleştirilerinin ve önerilerinin yanında bakın Türk dilinin sorunları ve bunların çözümlerine yönelik düşünceleriyle de dikkat çeken bir şahsiyettir. Demek ki Türk diliyle ilgili bir çalışmaları var. O Türkçenin kuralları, kullanımı ve diğer diller karşısındaki durumu gibi meselelere yönelik fikirleriyle dönemi içerisinde adeta bir dil uzmanı olarak karşımıza çıkıyor. Millilik dil konusunda da onun bakış açısının temelini oluşturur diyor. O bu bakış açısını Osmanlı lisanına dair söz söylemeye cesaret edişim bir Türk olduğumdandır diyor. Kimdir bu arkadaşlar? Tanzimat döneminde dili uzmanı olan, bu sözleri söyleyen, Türk dil sorunları üzerine çalışan kişi tabii ki Muallim Naci olarak karşımıza geliyor. Yedinci sorum, bu dizeler aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisiyle yazılmıştır? Nazım biçimi sorularında yapmanız gereken şey şu. Bunun ölçüsüne bakabilirsin. Hece midir, aruz mudur? Bunun kaçlı hece ölçüsüyle yazıldığına bakabilirsin. Bir de kafiye örgüsüne bakacaksın. Bir de nazım birimine, ikilik midir, dörtlük müdür, beşlik midir arkadaşlar? Bunlara bakman lazım. Bunlara bakarak senin nazım biçimini çıkarman gerekiyor. Başka türlü nazım biçimini biraz zor çıkarırsın arkadaşım. Şimdi bakıyorum önce kafiye örgüsünün. Bir kere bu beşli. Demek ki bir bent. Bentle yazılmış. E, türkü, varsağı, şarkı, destan, koşma. Bunlar içinde bentle yazılan koşma dörtlük, destan dörtlük, şarkı dörtlük, varsağı dörtlük. Zaten cevabım türkü oldu. Bakıyorum hocam A, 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 sonra B, B. Ben bu bölüme ne adını veriyordum türküde? Kavuştak adını veriyordum. O zaman cevabım türkü seçeneği oldu diyeceğim ve yoluma devam edeceğim. Sekizinci soru, aşağıdaki bilgilerle eserleri eşleştirin diyor. Bakalım hangisi dışarıda kalacak? En sevdiğim soru tarzı abi. Eşleştir. Daha ne? Türk Edebiyatı'nın ilk tarihi romanı. Tabii ki Cezmi.
Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman tabii ki Araba Sevdası. Batı Edebiyatı'ndan çevrilen ilk roman Tercüme-i Telemak Yusuf Kamil Paşa. Dilimizde yazılan ilk polisiye romanda Esrar-ı Cinayat Ahmet Mithat Efendi olarak karşıma çıktı. Ve cevabım ne oldu? A seçeneği Karabibik. Karabibik neydi? İlk köy romanı olarak biliniyor idi. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun dönemi özelliklerinden birisi değildir diyor. Hemen inceliyorum. Bu dönemde aruz vezni başarıyla kullanılmıştır. Tabii ki evet. Aruz vezni Servet-i Fünun'un olmazsa olmazı dedim. Devam ettim. Bu dönem şairleri realizm ve romantizm akımlarının etkisinde kalmış. Maalesef hayır. Romantizm Servet-i Fünun döneminin bir özelliği değildir arkadaşlar. Ben burada realizm, parnasizm diyebilirim. Belki naturalizmi de buraya katabilirsin ama romantizm Servet-i Fünun'un değil, Tanzimat döneminin özellikle bir kullanılmış sanatıdır, akımıdır. Bunu bu şekilde bilelim. Şiirde beyit bütünlüğü kırılmış, anlamın beyitte tamamlanması geleneği ortadan kaldırılmıştır. Doğru. Duygu ve hayal unsurları gerçeğe tercih edilmiştir. Bak zaten duygu ve hayal neydi? Tanzimat yani romantizmin özelliğiydi. Hayal hakikat çatışması şiirde ön plana çıkan konulardandır demiş ve cevabım B seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi yukarıda verilen sanatçılardan birine ait değildir? Sanatçı eser eşleştirmesi yapacağız. Şimdi bakalım Harname kimindi hocam? Harname Şeyh'inin bir mesnevisi. Burada şeyhi yok. Demek ki cevabım A seçeneği oldu. Garipname Aşık Paşa ile eşleştirilebilir. Cemşidi Hurşit Ahmedi'nin yine bir eseridir. Divan-ı Kebir Mevlana, Hüsnü Aşk da Şeyh Galip'in yine mesnevisidir. iki bin yirmi bir A Y T'de yine önemli bir mesnevi karşınıza soru olarak gelebilir. Özellikle önemli mesnevileri arkadaşlar kesinlikle not alın, kesinlikle çalışın diyorum. on bir. Hangisi garip akımı sanatçılarından birine ait değildir? Garip akımı sanatçıları kimdi? Omo yani Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rıfat. Telgrafhane kimin eseri hocam? Melih Cevdet Anday. Tamam. Vazgeçemediğim kimindir hocam? Tabii ki Orhan Veli Kanık. Çocuk ve Allah Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın yine önemlidir bakın. Önemlidir ama tabii ki Fazıl Hüsnü Dağlarca garip akımına bağlı değildir. Rahatı Kaçan Ağaç yine Melih Cevdet Anday'ın bir eseri. Karga ile Tilki ise yine Oktay Rıfat Horozcu'ya ait olan bir eser. Yani cevabımız C seçeneği oldu. Hızlıca sınavı yarıladım görüyorsunuz. on ikinci soruya geldim. Yukarıda numaralanmış isimlerden hangileri Fecrati dışında herhangi bir zümreye katılmamıştır dedi bana.
Yani bağımsızdır denilebilir. Şimdi bakalım hocam. Mehmet Fuat Köprülü Milli Edebiyat'a katılmış. Tamam. Ahmet Haşim sadece Fecri Ati'ye katılmış. Daha sonra herhangi bir topluluğa katılmamış olan ve Fecri Ati'nin babası diyebileceğimiz çok önemli bir isim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Milli Edebiyat döneminde vardır yine. Refik Halit Karay Milli Edebiyat döneminde vardır. Yine Tahsin Nahit arkadaşlar sadece Servet-i Fünun döneminde eser yazmış olan ve başka bir zümreye katılmamış olan bir şairimiz. O zaman cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Abi seviyorum bu edebiyatı ya. Biliyorsan tak tak işaretleyeceksin. Ama bilmiyorsan maalesef yapacak olduğun hiçbir şey yok. O yüzden bilelim arkadaşlar. Çalışalım. Zamanımız daha var. Tabii ki süre giderek kısalıyor ama zamanımız var. Yapabiliriz. Yeter ki şuradan isteyelim, inanalım, inanalım, İnanalım arkadaşlar. İnsan istediğinde yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ben bunu kendimden biliyorum. Siz de kendinize güvenin ve yolunuza devam edin. Geldim on üçüncü soruya. Bu parçada tanıtılan şair aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakalım. Aşk ve kadın şairi olarak tanınıyor. He, tamam, bu benim işime yarayabilir. Aldım orayı hemen. Devam ettim. Türk Dil Kurumu'nun kurucu, kurucu dört üyesi arasında yer almış ve dilin sadeleşmesi gerektiğini savunmuştur. Tamam. Servet-i Fünun Fecraati dönemlerinde tipik bir Servet-i Fünun şairi, Milli Edebiyat döneminde Türkçü, Cumhuriyet'te ise Kemalist bir kimlik kazanmış. Yani adam her geçtiği dönemde karakterini bir nevi değiştirmiş gibi duruyor. Güzel. Atatürk'ün yakın çevresinde yer almış, işte Millet Meclisi'nde bulunmuş. En sonunda da bana zaten eser, eserini vermiş vermiş. Beyaz Gölgeler demiş. Kimdir Beyaz Gölgeler? Tabii ki Celal Sahir Erozan olarak karşıma çıktı. Güzel bir soru, değişik bir soru. Bilmeyebilirsiniz ama Beyaz Gölgeler denilince aklımıza Celal Sahir Erozan gelmesi lazım. Yine Ahmet Şuayb deyince de aklınıza eleştiri gelsin arkadaşlar. Bu kavramlar önemlidir diyorum ve devam. on dördüncü sorum roman sormuş bana. Yine çok güzel bir soru. Roman karakter vermiştir muhtemelen. Hemen kime ait olduğunu ya da hangi roman olduğunu soracak bana. Bir bakalım. Şimdi hemen göz gezdiriyorum ben. Önce bir isim var mı? Hemen benim bu sorularda yaptığım şey o. Hemen attım, baktım. Hayri İrdal dedi. Çok güzel hocam. Hayri İrdal nerededir? Tabii ki Saatleri Ayarlama Enstitüsü'ndedir. O yüzden cevabım ne oldu? Saatleri Ayarlama Enstitüsü oldu. Bakın Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bütün eserleri, hiçbirini ayırt etmiyorum. Bütün eserleri önemlidir arkadaşlar. Kesinlikle içeriklerini, Karakter, roman, bunları bilin. Ahmet Hamdi Tanpınar gelmesi muhtemel yazarlarımızdan biridir benden söylemesi. on beşinci soruyla devam edelim mi? Ne duruyoruz hocam? Haydi devam. on beş. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? beş hececilerin temsilcilerinden. beş hececiler kimdi? Heyof. Tamam, kodlamayı zaten hepimiz biliyoruz. Sonrasında da Aruza Veda şiiri var demiş. Kimindir Aruza Veda şiiri? Tabii ki Halit Fahri Ozansoy'un bir şiiridir. Önemli bir eseridir ve beş hececilerin yine önemli bir ismidir diyorum ve devam ediyorum. on altı. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yine on beşinci yüzyılda diyor. Yüzyıl benim için önemli. Hece ölçüsüyle yazdığı şiirleri daha çok şatiye karakterindendir. Bakın şatiye neydi? Böyle Allah Allah senli belli konuşmaların yer aldığı, dalga geçer gibi konuşmaların ele alındığı eserlerdi. Zaten şatiye denilince aklıma gelecek en önemli isim Kaygusuz Abdal'dır. Zaten devamında da Gülistan ve Gevhername adlı eserleri vardır dedi. O zaman cevabım ne oldu? Kaygusuz Abdal seçeneği olmuş oldu. on yedi. Bu parçada tanıtılan yapıtın yazarına ait değildir. Arkadaşlar mutlu olun, gülün, eğlenin bakın. Gülmeyi sakın ola yüzünüzden eksik etmeyin. Bu parçada tanıtılan yapıtın yazarına ait değildir. Bakalım tanıtılan yapıt ne? Teneke. Teneke kimin eseri hocam? Yaşar Kemal'in bir eseri. O zaman diyor ki hangisi Yaşar Kemal'in eseri değildir? Yer Demir Gök Bakır. Evet. Sarı Sıcak. Evet. Demirciler Çarşısı Cinayeti. Evet. Yusufçuk Yusuf yine Yaşar Kemal'in önemli bir eseri. Susuz Yaz kimin eseridir? Tabii ki Susuz Yaz Necati Cumalı'ya ait olan bir eserdir diyorum. on sekiz. Yahya Kemal ile ilgili bir soru gelmiş. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Yahya Kemal'in şiirlerinde nazım şekilleri kullanılan temalarla ilgili olarak değişiklikler gösterebilir. Bunun içindir ki tarihi temalar işleyen şiirlerinde divan nazmının şekilleri de göze çarpar. Kullandığı vezin ise şiir dışında tamamıyla aruzdur. Arkadaşlar Yahya Kemal ile ilgili ben ne biliyorum? Bir şiiri dışında bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmış. Bu yönüyle de edebiyatımızda ün yapmış önemli bir kişisi, kişi. Kimdir bu? Yahya Kemal. Peki hece ölçüsüyle yazmış olduğu şiiri neydi? Tabii ki Ok şiiriydi. Bu da benim için önemli bir şiir. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçanın yazarına ait değildir? Şimdi yazarı bir bulalım yine. bin sekiz yüz seksen dört Kanuni Evvel'in ikisinde Üsküp'te İshakiye mahallesinde büyük validem Adile Hanım konağında bu evin cepheye doğru sağ tarafındaki arka odada sabaha karşı doğmuşum. Üsküp'te doğmuş bu kişi. Salı günüymüş. Üsküp'e on gün nadir görülür bir kar yağmış diyor. Bu kişi Yahya Kemal. Şimdi arkadaşlar bakın. Mesela bunu buradan çıkaramadınız Yahya Kemal olduğunu. Bu tip sorularda şunu yapabilirsiniz. Eserlere bakarsın. Mesela şunu biliyorsun. Kendi gök kubbemiz Yahya Kemal'in eseri. Demek ki eski şiirin rüzgarıyla bu da Yahya Kemal'in eseri. Yani bir iki eserin kime ait olduğunu biliyorsan bu parçada tanıtılan yazarın da kim olduğunu oradan çıkarabilirsin. Demek ki Yahya Kemal. Tamam, Rübailer, Hayyam Rübailerin söyleyişi Yahya Kemal, bitmemiş şiirler yine Yahya Kemal. Ancak Kızıl Elma kime aitti? Ziya Gökalp'e ait olan bir eser idi. O yüzden cevabım A seçeneği oldu. yirminci sorum, bu parçada tanıtılan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Kadın romancılarda, kadın romancı aşk rüzgarlarının popülerliğini koruduğu zamanlarda bile bu rüzgarlara kapılmamış, memleket meselelerini, gençliğin toplumun sorunlarını ve bunlarla ilgili yapılması gerekenleri ele alma farklılığını göstermiştir. Çok güzel bakın. Memleket meseleleri, gençlik toplum sorunları on numara. Yeni nesli yetiştirecek olan kadının öncelikle manevi hayatının sağlamlaştırılmasının gerekliliğine dikkat çekmiştir diyor. Onu çağdaşlarından ayrı kılan önemli niteliklerinden biri bakın mutasavvıf kimliğidir. Mutasavvıf kimliği. Zaten şimdi ben seçeneklere baktığımda bunlar içerisinde mutasavvıf kimliğiyle ön plana çıkan kişi kendini belli ediyor. Kimdir bu hocam? Samiha Ayverdi'dir. Bakın önemli bir yazarımızdır yine. Bunu bilelim ve mutasavvıf yönünün de olduğunu bilelim. İbrahim Efendi Konağı adında yine önemli bir eseri var. Bu da bizim için önemli. yirmi birinci sorum geldi. Boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir? bin dokuz yüz seksen üçte kaleme aldığı adlı eseri. Buradan şu an bir şey çıkaramam ben. Devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'in yaşamını konu alıyor. Tamam, artık soruyu yapabilirim ben. Burayı da ona göre dolduracağım. Osman Bey'in yaşamını konu alan eser nedir? Tarık Buğra'nın Osmancık adlı eseridir. Yeni Turan değil, Yorgun Savaşçı Nur Baba değil. O zaman cevabım ne oldu tabii ki? Tarık Buğra'nın Osmancık adlı romanı oldu. Bu ne romanıymış arkadaşlar? Bir karakter romanı. Yine tarihi bir roman olarak da düşünülebilir konusuna göre diyorum. yirmi iki yine bir Orhan Pamuk sorusu. Hangisi yanlıştır? Bakın bazı arkadaşlarımız Orhan Pamuk'un eserlerinin içeriğini çalışmamakta ısrar ediyorlar. Ya da istemiyorlar, sevmiyorlar, neyse artık. Arkadaşlar Orhan Pamuk daha önceki yıllarda gelmiş olan bir kişidir. Ve hatta bir değil iki değil gelmiş yani. Yine gelme ihtimali çok yüksek olan bir sanatçıdır. O yüzden Orhan Pamuk'un kesinlikle eserlerinin içeriklerini bilin. Orhan Pamuk'la ilgisi hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi. Yayımlanan ilk romanı Abdülhamit devrinden on iki Mart'a kadar geçen zaman diliminde bir ailenin yaşamını anlattığı Cevdet Bey ve Oğulları'dır. Evet, doğrudur, güzel. Kara Kitap, Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk, Feridüddin Attar'ın Mantukut Tayr adlı mesnevileriyle Mevlana Şems imgeleriyle aktarılan kendi öteki bütünleşmelerini yer alır. Bakın arkadaşlar, Kara Kitap denilince özellikle şu Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk'ını kesinlikle bilin, çok önemli. Tarihi roman özelliği taşıyan Beyaz Kale, bunu şuradan aklınıza tutabilirsiniz. Kale, kale neyle ilgilidir? Savaşlarla, tarihle ilgilidir. Tamam, doğrudur. Venedikli bir bilim adamı ile ilgili alanları bakımından kendisine çok benzeyen bir Türk'ün birbirleri ile kültürleriyle etkilemeleri, etkileşimleri anlatılıyor. Evet, bu da doğru. Yeni Hayat isimli eseri babaanne ile torunlarının ilişkileri üzerine kurulan ve birbirlerine zıt olan kahramanların iç dünyalarını sorgulayan tarihi bir romandır demiş. Bakın arkadaşlar, babaanne ile torunlarının ilişkilerini anlatan roman Yeni Hayat değil, Sessiz Ev romanı. Bu da yine ev, babaanne, torun. Bunlar nerede yaşarlar? Evde yaşarlar. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Yine Kar romanı deyince aklınıza Kars gelsin. Hatta burada K diye de bir karakter var. Önemlidir. Yine Doğu Anadolu'nun sınır kentlerinin birinde geçen aşk öyküsünden alan Kar romanı postmodern özellikler taşıyan bir eserdir demiş. Bu da doğru bir seçenek olarak, seçenek olarak karşıma geldi. yirmi üçüncü sorum. Tiyatro yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet dönemi tiyatrosu ile ilgili bir soru. Midas üçlemesi. Tamam, çok güzel. Midas üçlemesini bana verdi. Devam ediyor. İşte Midas'ın kulaklarında diyor şunu yapmış. Güzel. Yazar Midas ve diğer Frig mitoslarını seçmesinin ana, ana nedeni Anadolu kültürüne sahip çıkmak istemesidir diyor. Güzel. Üçleme diyor. Tamam. Bunu daha fazla uzatmaya gerek yok dostum. Zaten Midas deyince aklımıza gelecek olan kişi kimdir? Güngör Dilmen, yani Canlı Maymun Lokantası da yine önemlidir. Bakın, Güngör Dilmen Cumhuriyet Tiyatrosu'nun önemli bir kişiliğidir. Hemen notunu defterine al. İşte geldik yine yeni bir denemenin sonuna. yirmi dördüncü sorumda bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Hemen bir bakalım. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkan yeni bir akım olan naturalizmin amacı ayrıcalıklı bir araç olarak kabul ettiği romanın yardımıyla gerçeği aramaktır.
Tamam. Sonra yine işte nesnel biçimde aktarır diyor. Tamam. Naturalizmin başarısını hatta adını borçlu olduğu ünlü Fransız yazar. Arkadaşlar bir nevi naturalizmin kurucusu diyebiliriz biz buna. Kimdir bu kişi? Tabii ki Emile Zola'dır. Devam etti. Deneysel Roman adlı eserini de zaten vermiş. Devamında bizim edebiyatımızdaki herhalde bunun önemli temsilcisini bize soracak. Naturalizm akımına en çok yaklaşarak eser veren sanatçı Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eserleri de daha önce geliyor, gelmiş. Yine Memduh Şevket de bakın arkadaşlar, ÖSYM'nin sevdiği bir isim. Yine Memduh Şevket'in eserlerini de göz atmayı unutmayalım. Bu şekilde yeni bir denememi bitiriyorum. Kalemimi her zamanki gibi yerine koydum. Arkadaşlar bakın sizin için uğraşıyoruz. Sizler de uğraşıyorsunuz. Görüyorum. Çalışıyorsunuz. Emek veriyorsunuz. İnşallah Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmaz. Bu zaten her zaman böyle olmuştur. Çalışan her zaman emeğinin karşılığını almıştır diyorum. Burada videoyu, dersi bitiriyorum. Eğer hala daha videoyu beğenmemişsen, bizim aramıza abone olarak katılmamışsan yanlış yollardasın diyorum ve videoyu bu şekilde bitiriyorum. Bir diğer denemede görüşmek üzere. Kendine iyi bak arkadaşım.